Antalyaspor Olağanüstü Genel Kurulu yapıldı. Rıza Perçin'in oy birliğiyle başkan seçildiği genel kurul sonrası Akdeniz Manşet Gazetesi yazarı ve Türkiye Spor Yazarları Derneği Antalya Şube Başkanı Şifa Çiçek, yedi Dijital'e açıklamalarda bulundu.
Kongre sonrası yanımızda sevgili Şifa Çiçek var. Şifa, dokuz on dakika süren bir genel kurul izledik. Rıza Perçin ve yönetimi şu an itibariyle görevde. Bu kongrenin dokuz on dakikalık kongrenin bir değerlendirmesini alalım, sonra bir sorum olacak sana.
Tabii ki. E, biliyorsunuz Sinan e, Boztepe Başkan e, Ana, Antalyaspor Kulübü Derneği'nin isteği üzerine istifa etmişti.
Evet.
Ve e, Rıza Perçin'i aday olarak göstermişlerdi. E, çünkü e, hisselerin yüzde elli dokuzuna sahip olan Antalyaspor Kulübü Derneği kimi işaret ederse, kimin için el kaldırırsa o kişi e, göreve gelir.
O göreve geliyor.
Dolayısıyla e, heyecansız, rakipsiz e, ve çok kısa süren bir e, kongre oldu. E, beklenen de buydu açıkçası. Belki de Antalyaspor tarihinin en erken sona eren kongresi oldu.
Evet, o yüzden ben o dokuz on dakikaya vurgu yapmaya çalıştım.
Evet. E, evet, Antalyaspor Kulübü Başkanı e, Sayın Mustafa Ergün de Antalyaspor'un yeni e, başkanı, e, Antalyaspor Anonim Şirketi'nin yeni başkanı Rıza Perçin de birer konuşma yaptı. Bunlar dahil olmak üzere sadece dakikada sürdü.
Evet, çok enteresan.
Evet.
E, Mustafa Ergün'ün açıklamaları oldukça sertti.
Hı hı.
E, Sinan Boztepe yönetimine eleştirileri vardı. Onu nasıl değerlendirebiliriz?
Ee, ya maalesef Antalyaspor'da son yıllarda bu tür söylemler çok sıkça dillendirilmeye başladı. Biliyorsunuz e, sizin de e, hazır olduğunuz bazı basın toplantılarında Sinan Başkan da aynı konulardan şikayetçiydi. Bir e, konuda yol almaya çalışıyoruz. Örneğin vergi dairesiyle bir yol almaya çalışıyoruz.
Evet.
Birileri engel oluyor. E, S G K yapılandırmak istiyoruz. Birileri engel oluyor. Aynı durum e, ya da yönetime yeni bir isim almak istiyoruz. Engel oluyor. Bugün aynı şikayeti Mustafa Başkan da dile getirdi. Gerçekten o zaman iki tarafa da bakıyoruz. Eğer bu iddialar doğruysa kimse Antalyaspor'un gerçek sevdası için bu yola koyulmuyor.
Evet.
Yani aslında sorgulanması gereken Antalya'da artık bence bundan sonra bu olmalıdır. Kimdir bu engel olanlar? Sinan Başkan da açıklamıyor, isim vermiyor.
Evet.
Mustafa Başkan da isim vermiyor. O zaman ya bu iddiaları ortaya atmayın ya da gerçekten de Antalya, Antalyaspor camiası bu isimleri bilsin. Dolayısıyla bunu ben doğru bulmadım. İsim vererek bence yola çıkmaları gerekiyor.
Evet. Kongre öncesi çok değerli bir yazı yazdın. Ee, yeni yönetimi bekleyen mali tabloyu tüm şeffaflığıyla ortaya koydun.
Evet. Evet.
Ee, Sayın Başkan bugün seçildikten sonra hemen yaptığı konuşmada FIFA'daki on iki dosyayı, yanlış duymadım herhalde, on iki dosyayı hallettiklerini ve pazartesi günü halledeceklerini söyledi ve büyük bir alkış aldı içerideki az sayıdaki genel kurul üyelerinden.
Evet. İki dosya da pazartesi günü. Hı hı.
Senin bilgilerin ne bu konuda?
Ee, zaten e, Sayın Rıza Perçin yola çıkarken e, belli bir rakam belir- söylemişti ve bu rakamla geleceğiz. Gelir gelmez de e, on dördünde biz bu transfer engelini kaldıracağız demişti.
Evet.
Bugün ayın on sekizi ve genel kurulu o süre aşıldı.
O süre aşıldı dört gün, evet.
Henüz kaldırılmamış. Evet, on iki dosyayla e, olan futbolcularla görüşmeler yapıldı. E, bu paraların tamamını değil de daha çok böyle taksitlendirme, bir peşinat ödeyip taksitlendirme yöntemine gittiler.
Evet. Yani kapatılan, tamamen kapatılmıyor dosyalar. Öyle mi anlamalıyız?
E, şöyle, e, muhtemelen kapatılacak ama şöyle, paranın tamamı ödenmeyecek.
Ödenmiyor.
Yani bir futbolcunun, X bir futbolcunun örneğin üç alacağı varsa birini ödeyip ikisini iki taksite bölüp e, öyle. O da tabii futbolcu buna ikna olursa, kaçı buna ikna olur açıkçası, ama başkanın açıklamasına tabii ki bizim için önemlidir. E, ona inanmak zorundayız. on iki dosyayı kapattıklarını söyledi. E, dilerim öyledir.
Sendeki bilgiler öyle mi?
E, bendeki bilgi açıkçası şu an için öyle değildir. E, ama inşallah belki yol aldılar ama bu kadar iddialı da bir açıklama yaptığına göre muhtemelen de yol almışlar diye düşünüyorum. Ama bendeki bilgi de o, o yönde değil açık söyleyeyim.
Tam da buradan şunu belki sorabiliriz. Transfer tahtasının açılmaması gibi bir handikapı var mı Antalyaspor'un?
Ee, öyle bir şey olduğuna inanmak istemiyorum.
Evet.
Ama böyle bir kaygım var mı dersen e, maalesef öyle bir kaygı yaşıyorum.
Evet, evet, tam da onu soruyorum.
E, üzülerek belirtiyorum. Çünkü mali tablo gerçekten e, dile getirdim, çok ağır bir mali tablodur.
Çok ağır.
Bence kişisel görüşüm, aday olurken bu mali tablonun önlerine çıkacağını tahmin etmediler ya da derslerini iyi çalışmadılar. Bu kadar olacağını beklemiyorlardı. E, çünkü baya baya bir e, hatta ben yine yazmıştım. E, Rıza Perçin bir dönem masadan kalktı. Yani bu iş yürümeyecek, gitmeyecek gibisinden. E, arkadaşlar tekrar ikna etti. Tekrar yola devam etti ve e, işte ben tam da onu söylüyorum. O mali tablo yavaş yavaş ama aday olduktan sonra o iddialı söylemlerden sonra çıktı, çıktı. Ve o mali tablodan biraz açıkçası ürktüler. E, umarım başarırlar yani. Dileğim o yönde. yirmi dokuz kişilik yönetim buldular.
Şifa, teşekkür ediyorum. Konuşacak çok şey var.
Evet.
Çok önemli katkılar veriyorsun bize, kanalımıza.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.